Gerçekten hiç olmadığı kadar hakem hataları tartışılacak. Varlığını ortaya koyması lazım. Hakem orta hakem hata yapabiliyor. Dördüncü hakemler görmüyor. Ama VAR ve AVAR'ın bazı pozisyonlara hiç çağırmaması, orada da maçı yöneten orta hakemin net kararı belki etkili oluyor ama tekrar söylüyorum, Galatasaray Beşiktaş maçı var. Sonra Fenerbahçe Galatasaray maçları var. Bu maçlarda eğer böyle devam ederlerse bunu etmeye sonra yabancı hakem gerçekten kaçınılmaz olur ligin sonlarına doğru.
Yine sorularla devam edelim. Ndombele'nin performansını nasıl buldunuz demiş İbrahim Halil Teber. Biraz daha hep konuştuğumuz aslında milli aradan sonra oyuncuların performansını daha iyi anlayabileceğiz hazır olup olmadıklarını. Ndombele de sanki bu isimlerden biri. Hani dün bir fark yarattı mı? Daha hazır olmadığını gösterdi sanki bize.
Bu takımda en hazır olmayan oyunculardan bir tanesi bir numaraya Ndombele'yi koyarım. Diğerleri zaten ufak ufak artık hazır oldu. Hakim Ziyech'in sakatlığını da buna ilave edersek. Ama Ndombele'nin bu milli arada yapacağı çalışma, belki özel bir programla biraz da kilo vermesi anlamında Manchester maçında bize kalitesini gösterdi. Manchester United maçında çok müthiş bir kısa süre olmasına rağmen bu maçta evet biraz beklenen ağır geldi ama ilk yarıda Antalyaspor topa çok basınca biraz da savunma ağırlıklı futbolunu çevirdi. İkinci yarı biraz daha hücuma döndü. O zaman da goller gelmeye başladı. Dolayısıyla ben Ndombele'nin bu transferler arasında en önemli oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Lucas Torreira, Ndombele ikilisi milli aradan sonra Beşiktaş, Bayern Münih o süreçteki zorlu fikstürde bu ikili eğer oturursa çok başka seviye alır. Dün akşam üzerinde tam olarak hazır olmadığını çok net gördük. Olmayacağı anlamına gelmez. Hazır olması halinde de çok net bu ligin en iyi 2-6-8 olurlar.
Ve gelelim yayın başlığına da Savaş Çorlu. Yayın başlığımız iç transferde Galatasaray'ın nasıl bir yol izleyeceği yönünde. Bu noktada sizin beklentileriniz iç transfere dair nedir?
Ocak ayında değil mi?
Evet.
Ocak ayında şimdi şöyle bir kadroya bakıyorum. Galatasaray son yıllarda hiç olmadığı kadar hem yerli transferi hem yabancı transferinde gelen de olabilir, giden de olabilir. Lucas Torreira'yı sezon başında bu transferlerin içinde satamadı. Sanchez'in gelmesiyle beraber gözden düştü. Sacha Boey sezon sonunda olabilir. İlk Ocağa kadar Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın nerede tamamlayacağı çok önemli. Bayern Münih maçında, Manchester United maçında gösterdiği performansı gösterirse Şampiyonlar Ligi'nin ilk ayağını çok başarılı tamamlamış olur. Dolayısıyla Şampiyonlar Ligi'nde transferin göz bebeği şu anda oldu ama Bayern Münih maçında da o performans sergilese çok başka bir seviye olur. Abdülkerim için hala yurt dışından teklifler var. Sezon başında 5 milyon euro Rusya'dan gelmişti. Bunu kabul etmemişti. Şimdi Icardi, Kerem, Zaha, ben Tete ve Hakim Ziyech'i de bunun içine koyuyorum. Kulübeye baktığımız zaman kulübede de önemli oyuncular var. Sergio için Arabistan'dan teklif gelmişti. Angelino var yine aynı şekilde.
Ben Ocak ayının çok net Galatasaray için bir iki tane gidip bir iki tane de gelen oyuncular olabilir. Bunun için de yerli de olabilir. Yerli fırsat transferi olması lazım. Nasıl son gün Eyüp'ü transfer etti Bayern Münih'ten Galatasaray. Gökten Gürbüz'ü transfer etti. Ocak ayı biraz Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın nerede olacağına bağlı. Bir de şu anda mesela 4 puan benim beklediğimden iyi puan oldu başlangıçta. Hem Manchester'dan 3 puan çok iyi. Kopenhag'dan da 3 puan bekliyordum. O olmadı. Eğer olsaydı 6 puan şu anda çok farklı şeyler konuşuyor oluyorduk. Ama yine ikinci lig için çok ciddi bir avantaj elde etti bence. Dolayısıyla Ocak ayında isim veremeyiz ama gelenler de gidenler de olacaktır. Ocak ayı da mutlaka hareketli gidecektir. Şampiyonluk yarışında olsun ya da mutlaka olma ihtimali yüksek Fenerbahçe ile Galatasaray arasında. Şampiyonlar Ligi'nde nerede olacağını kestirmek zor. Ama bu kadroya belki de hem Şampiyonlar Ligi için hem de lig için. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde eğer orada ikincilik mücadelesi için en şanslı isimlerden bir tanesi olursa bir sonraki tur için de takviye yapmış olabilir. Yani çok olağanüstü bir fırsat transferi de daha doğurabilir Ocak ayında. Bu 8 numara olabilir, 10 numara olabilir. Kanatlarda kaldığını düşünelim. Icardi'yi arkadan biraz daha besleyecek. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde buradan ikinci çıkarsanız gruplardan çıkmanız halinde çok zorlu rakipler sizi bekliyor.
Peki bir izleyenimiz de şunu sormuş. Galatasaray'ın gruptan çıkma şansını arttırdı mı Manchester United'ı yenmesi?
Defa çok ciddi moral verdi. İkidir yazıyor galiba okuyun diye. Aslında şimdi satır arasında da onu geçirdik. Burada Manchester United'dan 3 puan alması ne kadar eksik olursa olsun, ne kadar cezalısı olursa olsun, hocası ne kadar formsuz olursa olsun, kalecisi ne kadar formsuz olursa olsun galibiyette etken olabilir. Ama Manchester United, Bayern Münih, Galatasaray, Kopenhag eşleşmeleri yapıldığı anda dünya üzerinde genelde Bayern Münih ve Manchester United birinci ve ikinci planları yapılıyordu. Bu galibiyet Galatasaray'a çok ciddi bir moral oldu. Futbolculara motivasyon oldu. Dünya futbolunda da artık Galatasaray'ın buradan ikinci çıkabilme ihtimali planlamasını sadece biz değil, Avrupalı futbol severler de yapıyor. Diğer şampiyonlardaki gruplardaki temsilciler, futbol severler de bunu yapıyor. Moral olarak bence çok net Galatasaray'a bu galibiyet çok iyi geldi. Hatta Bayern Münih öncesi bu maça da yansıdı bence. Yani bu Antalyaspor maçına bile bu galibiyet yansıdı.
Peki Savaş Çorlu, bir de Boey'i konuşalım istiyorum. Yayında da konuşmuştuk. A-Spor'da yaptığımız yayında. Ve biraz daha detaylandıralım. Hem de bizi Futbol Plus ekranlarından izleyenlerimiz bakalım ne düşünecek. Sacha Boey öyle bir performans sergiliyor ki oldukça hem Galatasaray taraftarı hem de Türk futbol severler gerçekten Sacha Boey'e hem saygı duyuyorlar hem de performans anlamında çok beğeniyorlar. Taraflı tarafsız herkes. Bir tek Fransız teknik adam, Fransa milli takım teknik direktörü Deschamps bu duruma alışamadı. Yayında da konuştuk. Acaba bir gün Türkiye milli takımın forması giyer mi Sacha Boey? Ama kulakları çınlasın, Yusuf Kenan da çok doğru bir tespitte bulundu galiba. Büyük ihtimalle Sacha Boey'nin kariyer planlaması bir Premier Lig, oradan da Fransa milli takımına seçilmek olacaktır diye. Çünkü Deschamps pek bizim ligimizi önemsiyor diyemeyiz. Öyle bir durumdayız. Ama Sacha Boey'nin kariyeri nasıl devam edecek?
Şunu söyleyebiliriz. Bu performansını sürdürdüğü sürece bence birkaç ay daha Fransa milli takımını bekler. Burada olmuyorsa %100 A milli takım için de bundan sonra adı çok fazla konuşulacak. Geçmişte çünkü orada Mehmet Aurella vardı, Nobre vardı. Bu isimler tabii o zamanki statüde 5 yıl gerekiyordu. Şu anda galiba 5 yıl yok. Çünkü Vargas'ın burada milli takıma kazandırılması, kadın voleybolcunu, onları da bir de bir kez daha kutlayalım. Son bir <laughs> kupa kaldı. Onu da inşallah alırlar. Sacha Boey çok şaşırttı herkesi. Şaşırtmaya da devam ediyor. Üst düzey bir performans sergiliyor. Deschamps'ın görmemesini ben normal karşılıyorum. Çünkü Türkiye'de Süper Ligi'ne bakış açıları farklı. Fransa milli takımından şu anda 2-3 tane belki burada oyuncu oynamış olsaydı, oynuyor olsa takımlarımızda muhtemelen belki de onları da çağırmama durumu olacak. Bu ilk değil. Geçmişte de vardı. Franck Ribery burada oynarken de çağrılmamıştı. Buradan sonra gittikten sonra Metz, Marsilya, oradan sonra Bayern Münih'e gittikten sonra da düzenli olarak oynamaya başladı. Eğer Türk milli takımını giyerse ben çok sevinirim. Bazen çünkü bu şeylere karşıydım ama artık olabiliyor. Dünya üzerinde devşirme oyuncular oynatabiliyor. Ama Galatasaray'ın burada maddi olarak kazancı ne olur dersen Ceyda, Türkiye'de bir rekora ben artık hazır olmaya doğru gidiyorum. Fikret Orman Beşiktaş'ta Vida vardı. Avrupa Şampiyonası'nda o dönemde çok iyi oyuncular satıyordu. Alıyorlardı, satıyorlardı. Vida'nın Hırvatistan'da her geçtiği turdan sonra 15'te başlamıştı. 20 oldu, 25 oldu. Bir ara 40'lara falan kadar neredeyse telaffuz ediliyordu. Allah nazardan saklasın. Böyle oynamaya devam ederse, sakatlık geçirmezse gerçekten Şampiyonlar Ligi burada Sacha Boey'un Ocak ayında ya da sezon sonundaki. Burada Şampiyonlar Ligi çok önemli. Galatasaray 1, Türkiye rekoru kırar. Şu anda galiba Cenk Tosun'da. Eğer Sacha Boey bu futbolunu birkaç maç daha Şampiyonlar Ligi'nde gösterirse Deschamps'ın da artık kaçamaz bir vazgeçilmez haline gelir. Ama gittiği yerde, ama burada. Premier Ligi çok istiyor. Hedefinde müthiş bir şekilde Fransa milli takımı var. Bunu daha önce defalarca dile getirdi. O yolda ilerliyor. İnşallah gönlüne göre gider her şey. Ama Galatasaray buradan çok kazançlı çıkacaktır. Bundan eminim. 1 milyon euroya transfer ettiği bir oyuncudan 30 milyon euro üzerinde bir para kazanabilir.